Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Münafığın alameti üçtür.
Münafığın alamet. Alamet işaret.
Konuşunca yalan söyler.
1,
Söz verince sözünde durmaz.
2,
Kendisine bir şey emanet edilince hıyanet eder.
emin adam değil.
Müslim'in bir rivayetinde şu ilave vardır. Oruç tutsa, namaz kılsa, Müslüman olduğunu söylese de böyledir.
Böyledir bu iş. Velev ki oruç tutsun. Çünkü oruç başka bir şey, yalan başka bir şey. Yalan ne yapıyor? Orucu da kemiriyor aslında. Namazı da kemiriyor. Tıpkı ne gibi? Yani oruç bir insanın bedeni diyelim. Sapasağlam görünüyor. İçeride kanser varsa ne yapıyor kanser? İçeriden içeriden kemiriyor. Tabuta konduğunda ya bu kocaman adamdı deniyor ama içinde kanser bir mikrop olarak vardı. Bu 201. hadisi şerifte geçmişti. Tekrar burada vakit vermeyelim ona. Ama 691. hadisi şerif bunun bir benzeri. Onu okuyalım.
Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Dört huy kimde bulunursa o adam tam münafık olur.
4 huy kimde varsa full münafık o adam.
Bir kimsede bu huylardan biri bulunursa o huydan vazgeçinceye kadar onda münafığın özelliklerinden biri var demektir. O dört huya sahip olan kimse kendisine bir şey emanet edilince hıyanet eder, konuşunca yalan söyler, bir anlaşma yapınca sözünde durmaz, düşmanlık yapınca da aşırı gider.
1. Emanete hıyanet ediyor. 2. 3. Düşmanlık yapınca aşırı gider. Peki düşmanlık yapmak o zaman hoş bir şey mi? Hayır, Müslüman kavga eder. Ayağına bastı, arabana çarptı, çocuğu çocuğunu dövdü, bağırır çağırır insan. Ama mesela çocuk çocukla kavga etti diyelim. Araba aynasını kırdı diyelim. Bunun karşılığı nedir? Aynamı getir arkadaş. Çizdin, bu boyayı da yaptırdır. Yaptırmasan al sana polisten tutanak getirdim. Bunu kanun gücüyle yaptıracaksın. Bu bir tartışma, sanki düşmanlık gibi görünür. Ama bunun kapasitesi ne kadardır? Aynayı yaptırmak kadardır. Tutar da bunun üzerinden yıllar süren bir kavga, aşiretler arasında tartışmaya dönüyor, cinayetlere sebep oluyor. Bunu münafık yapar.
Çocuk çocuğu dövmüş. O arada gömleğini yırtmış. Hem özür dile hem de bu gömleğini al bu çocuğun. Bu kavga bu kadarı normal. Ondan da feragat etse yok bir sakınca. Güzellik o. Ama o kadarı olur. İnsan olarak yaşıyoruz çünkü. Ama bunun üzerinden sanki böyle silahlı gruplar kuruldu, herkes karşıya geçti, ülkeler arası savaş gibi devam ediyor. Camdan cama bağırmalar, bu münafıklık işareti. Demek ki münafıklık diye büyük bir tehlike var. Bu tehlikeye karşı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uyarıyor. Ve bu münafıklık dört temel sistemden oluşuyor. Ama hepsi bir adamda bulunması şart değil. Bu dört kapasiteli bir sıkıntı. Emanete ihanet ediyor, yalan konuşuyor, sözünde durmuyor, tartışmayı abartıyor. Tamam. Dördü de varsa dört dörtlük münafık bu. Hayır, dört dörtlük münafık değil mesela. İkisi varsa dörtte iki, yani 2/4 münafık. Bir tanesi varsa hiçbiri olmamalı Müslümanda bunların. Full münafık da olabilir insan. 1/4 münafık da olabilir. Burada tamamından korunmaya çalışıyoruz. Biri varsa onu temizlemeye çalışıyoruz. Fakat münafık esasen Allah'a inanmayan insan demektir. Kafirden beter münafık. İnandım diyor, inanmıyor. Bunlar tam gavur olan münafıkın karakterleri bunlar. Bunlardan biri Müslüman da bulunabilir. Ama Müslüman esasen imanı sağlam adam olduğu için onda hastalık belirtisi olarak vardır ama gavur değildir. Orijinal münafıkta ise ana karakter olarak vardır. Öbür türlü Müslüman mesela emanete hıyanet etti. Grip olmuş bir insan gibi bir arıza var. Tövbe istiğfar edip düzeltecek. İmanı duruyor gene. Ama asıl münafıkta kökten bir sorun var. Nedir o? İmanla hiç bağı yok. İmanla bağı olmayan bir adamda bunlar bulunur muhakkak.
Mümin bir insanda bulunur mu? Geçici olarak bulunur. Tövbe eder, bunlardan kurtulur. Zaten bu hadisi şerif ne demek istiyor? Aman bu bataklığa düşmeyin demek istiyor. Aman bu bataklığa düşmeyin demek istiyor. Burada madem not yazıyor bu gençler, çok ince bir ayrıntıyı not defterimize kaydetmemiz lazım. Bu hadis diyor ki, iki nokta üst üste, imanla karakter arasında ciddi bağlantı var. Çünkü yalan söylemek bir karakter sorunu. Hıyanet bir karakter sorunu. Sözünde durmamak bir karakter sorunu. Küçük bir tartışmayı milli mesele haline getirmek bir karakter sorunudur. Müminsen, münafığın ana karakteri olan bu hususlardan kendini korumak zorundasın. Elbette o da insan olduğu için bu karaktere sahip münafık. Ama sen müminsin. İmanın sana bu tip sıkıntıları kontrol altına almayı öğretmeliydi. Eğer imanın sana bu eğitimi vermiyorsa, sen iman açısından çok yol kat edecek bir noktada duruyorsun demektir. Yoksa bu hadisi şerif burada bize bir anlam ifade etmiyor o zaman. Yani eğer biz bu hadisi şerife imanımızın gereği olan karaktere sahip olmalıyız. Ya da tersten okuyup karakterlerimiz, karakteristik yapımız imanımıza ters olmamalıdır diye bir ayrıntı anlamazsak hadisi şerifi yani kime kızmamız gerekiyorsa vay sen de bu münafıklıktan biri var diye itham etmek için kullanır. Hiç kendimize ders konusu yapmayız. Bir faydası olmaz bunun o zaman. Maazallah.